Şimdi Melis Bakan Gökse Gazi Osman Paşa'daydı. Niye diyeceksiniz? Belediye ekipleri Gaziosmanpaşa sokaklarına çıktı. Özellikle kolon kirişlerde bir değişiklik yapılmış mı? Deprem hasarı var mı diye incelemelerde bulundu. Zira İstanbul için de büyük bir deprem bekliyoruz. Hepinizin malumu.
İzmir'de meydana gelen 6,6 büyüklüğündeki depremin ardından gözler tabii ki İstanbul'a çevrildi. Bugün Gaziosmanpaşa Belediyesi mühendisleri ve zabıta ekibiyle birlikte Merkez Mahallesi'ndeyiz. Bir oto tamirciye denetim yapacağız. Şimdi arkamızda ekipler denetime başlıyorlar yavaş yavaş. Burada bir oto tamircideyiz. Öncelikle ruhsat denetlenecek. Eğer dükkan sahibinin ruhsatı varsa sıkıntı yok. Ancak ruhsatta sıkıntı varsa 24 saat kadar müddeti var. 24 saat içinde belgelerin tamamlanması gerekiyor. Yoksa dükkan mühürleniyor.
Belge yapasını vereyim. Çalışma ruhsatını da pandemiden dolayı alamadık. Kapalıydı dükkanımız 3 ay, 4 ay kapalıydı. Evet. Pandemi sürecinde alamadık. Yani biraz da durumlarımız o kapalı olduğu durumdan dolayı hani öyle bir maddi anlamda sıkıntı yaşadık. Ama en yakın bugün içerisinde başvururum. Evet, bütün evraklarım hazır. Yani bugün alırız veya yarın olur.
Size bugünlük 24 saatlik tebligat yapılacak.
Tamam. Tamam.
Başvurunuzu yapacaksınız.
İnşallah bunu yaparım.
24 saat içerisinde ruhsat alınmazsanız yarın bu saatte iş yeriniz gerekli güvenlik tedbirleri alınıp mühürlenecek.
Bütün evraklarımız, her şeyimiz hazır.
Bilginiz olsun.
Bugün alırız.
Onlar zaten şu an arkadaşlar tebligat yapıyor.
Tamam.
Birazdan vereceğiz size.
Bir diğer önemli noktada tabii ki de binaların yıkılmaması için kolonlar ve kirişler. Şimdi de onları denetleyeceğiz. Yanımızda Serdar Subaşı var, inşaat mühendisi. Efendim ne var burada? Bir sıkıntı görüyor musunuz?
Ya işin açıkçası kolonlar, kirişler yapı fonksiyonu dışında kullanılmaması gerekiyor. İş yeri ruhsat sahiplerinden, iş yerinden, mal sahiplerinden kolon ve kirişlerde herhangi bir delme yapılmaması, herhangi bir fonksiyonun haricinde kullanılmaması konusunda ricada bulunuyoruz. Burada da bir minik bir kanca yapılmış konuyla ilgili.
Şurada görüyoruz.
Evet. Şimdi onu iş yeri ruhsat, iş yeri sahibi uyarıldı. Konuyla ilgili herhangi bir yapısal çatlak gözükmüyor ama fonksiyon haricinde kullanılmaması ile ilgili düzeltme yapılacak. Sıvası kaldırılarak onun kesilerek oradan ayrılacak. Gereksiz epoksiyle tamiratının yapılması gündemde.
Peki olası bir depremde bu çivi bize sıkıntı çıkartır mı?
%100 çıkartır demek doğru olmaz. Çünkü orada yapı yani %100 çıkartır demek doğru olmaz. Yani. Hı.
Peki ne önemli? Hiç kirişlere ve kolonlara hiçbir şey çakılmamalı mı? Ne yapmalıyız?
Tabii ki onun fonksiyonu zaten deprem yüklerine ve yapının kendi ölü ağırlığını ve hareketli yüklerini, ağırlıklarını taşıyarak temellere yükleri aktarmak görevi. Yani fonksiyon haricinde onlara işte bir şey asmak, bizim evlerimizde dahi mesela kolonu kirişi delerek bazı tesisat boruları geçiriliyor, bazı fonksiyon harici işlemler yapılıyor. Bunların yapılmaması gerekiyor. Yani mal sahipleri olsun, ustalarımız olsun gerekli Yani gerekli uyarıları buradan yapalım ilgililerine. Bu konuyla ilgili tamirat ve tadilatlarını mutlaka yapmaları gerekiyor. Fonksiyon haricinde yapılara bir iş yüklememeleri gerekiyor işin açıkçası.
Peki, biz bugün Gazi Osman Paşa'daki dükkanları denetledik. Kolonları ve kirişleri depreme karşı ne kadar dayanıklı, kolonlarda ve kirişlerde sıkıntı var mı diye denetimdeydik. Gazi Osman Paşa Belediye İnşaat Mühendisleri ve zabıta ekipleriyle birlikte. Şimdi sözü tekrar size stüdyo.